Konuştuğunu aldı ya. Ya dur, dur abi dur.
Ya sen konuşma, ben konuşmuyorum zaten.
Ya.
Çok amatörsün ya bak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İftar hazırlıklarına başladım. Hemen bir çorbamızla girişi yapmak istiyorum. Bugün biraz hızlı giriş yaptım çünkü yemek için biraz geç kaldım. Dışarıda işlerim vardı. Sizi de güzel gezdirdim, merak etmeyin. Onları bu videonun başına atacağım, göreceksiniz. Ee, hemen hızlıca çorbamla bir giriş yapalım. Sonrasında ne yapacağımı gerçekten ben de bilmiyorum. Ama bakalım nasibimizde ne varsa zaten bizi bulur. Şöyle tencereme suyumu ekledim. Altını hemen açalım. Suyum sıcak ama şimdi hemen kaynar. Şöyle bir kase kadar buzluktan çıkardığım haşlanmış nohutlarım vardı. Şöyle bir kase kadar da mantı çıkardım. Böyle e, yoğurt çorbası yapacağım. Bu şekilde çorbamız hazırlanmış olacak. Bu arada ben de bir düşüneyim bakalım yanına ne yemek yakışır, ne yaparız. Ona şimdi karar veririm. Zaten hep birlikte yaparız sizlerle. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz inşallah yerindedir diyorum. Ee, çorbamı hemen hazırlayayım. Sonrasında yanında yapacağımız ana yemeğe önce karar verip sonrasında da pişirme aşamasına geçelim inşallah.
Ne pişirelim ne pişirelim derken bugün de böyle bir fikir geldi aklıma arkadaşlar. Ne yaptım? İskender. Ee, <laughs> bunu da dışarıda yemeyin diyeceğim. Artık bana ne diyeceksiniz bilmiyorum ama e, lezzetli oluyor. Gerçekten ev yapımı da dışarıdaki kadar lezzetli oluyor. Bana inanın. Şimdi ne yapıyoruz? Ben ekmeklerimi fırınladım. Normalde şu e, döneri yaptığım tavanın içinde ekmekleri yapıyorum ama bugün iftara yetişsin diye bunları fırınlamış oldum. Hemen bir kaşık alıp geliyorum. Şöyle tava-, tabağımıza ekmeklerden koyuyoruz. İstediğimiz kadar ekmeğimizi alıyoruz. Üzerine dönerlerimizden şöyle üzerine sosumuzu ekliyoruz. Tereyağımız biraz kızsın. Şöyle göstereyim. Son haliyle arkadaşlar bu şekilde üzerine de tereyağını gezdiriyoruz ve İskenderimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Diğer tabaklarımı da hemen hazırlayayım ben. Şöyle biraz da kekik kıralım üzerine.
Çorbamız, İskender dönerimiz ve biz iftara hazırız arkadaşlar. Allah hepinizin oruçlarını, dualarını kabul eylesin inşallah. İçinde bizlerin de. E, iftara iki dakika falan kaldı. Hemen e, geçelim soframıza. E, duamızı edelim, orucumuzu açalım. Sonrasında çay ya da artık bakalım kahve sohbetinde sizlerle yine buluşuruz arkadaşlar. Aslında sizlere iftardan sonra çay saatinde e, sizlerle buluşup vedamı yapmak istiyordum ama bugün öyle nasip olmadı maalesef. E, komşumla biraz çıktık, tur attık, yürüyüşümüzü yaptık. Sonrasında oturduk, kahvemizi içtik derken vakit nasıl geçti anlamadık açıkçası. Hal böyle olunca kapanışımı da yapamadım. Ee, öyle olunca dedim sahurda e, dostlarımla buluşurum, onlarla biraz muhabbet ederim. Sonrasında da kapanışımı yaparım inşallah. Biz sahurumuza kalktık, e, bir şeyler yedik, atıştırdık. Allah'ın izniyle orucumuz için niyetlerimizi de ettik. Yani e, bugün biraz sizi gezdirdim. İnşallah e, severek izlersiniz. Bugün yoğun bir gün geçti ama güzeldi. Allah'a şükür bir sıkıntımız yoktu. Sizler de inşallah iyisinizdir dostlarım. Ee, aslında dediğim gibi e, akşam kapanışımı yatıp yapıp her zamanki saatlerde e, atmayı düşünüyordum. Ama nasip bugün böyleymiş. Sahurdan sonra yaparım. E, sahura kalkan arkadaşlarım izlerler. Diğerleri de yarın sabah izlerler. Yarın sabah değil, birkaç saat sonra diyeyim. E, izlerler inşallah. E, bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Önce de şunu söylemek istiyorum. Allah hepinizin oruçlarında, dualarında kabul eylesin inşallah. Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Her şeyin en önemlisi de bu zaten. Ee, dediğim gibi niyetlerimizi ettik. Artık <laughs> bugün için inşallah e, severek, keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. E, çünkü ailemiz yavaş yavaş büyüyor. E, bu süreç bizim için gerçekten çok önemli bir süreç. Abone olan arkadaşlarım da e, zil sesini açmayı unutmasınlar ki bizden haberdar olsunlar inşallah. E, bugünlük diyeceklerim bu kadar. Tekrardan dedim mi bilmiyorum ama tekrardan <laughs> demiş olayım dediysem keyif alarak, severek izlediğiniz bir vlog olmuştur inşallah. Yarın daha güzel videolarda, daha güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.